Hepinize merhaba sevgili takipçilerim. Ondan bundan isimli oynatma listeme iki, ondan bundan, evet bu videodan sonra ondan bundan koyacağım başına. Görüşlerim, haberler kısacası. Yeni videosuna hoş geldiniz. Belki bunun için bir oynatma listesi de yapabilirim yani. Twitter'da paylaştığım şeylere gelen cevaplarınız falan diye de. Bilmiyorum artık o da yani yeter bu kadar herhalde oynatma listesi. Bakarız artık. Şimdi ben bundan bir on altı dakika önce bir tweet attım. Ee, burada ucunda telefonumun görüyorsunuz. Twitter'ımda e, şurada atmış olduğum, yani tabletimde de burada böyle açtım şimdi. Twitter'a hepinizi beklerim. Ee, buradaki e, mesajlarınıza şimdi bakacağım. Bakalım neler yazmışsınız. Öncelikle konuyu anlatayım size. Ee, ben asosyal bir insanım biliyorsunuz. Bir arkadaşım yok şu anda. Hiç kimsem kalmadı. Ee, ondan sonra so- şey bir hayatım yok. Sosyal bir hayatım yok. Yalnız başıma takılıyorum ve e, dolayısıyla bir aktif bir iş hayatım da olmadığı için e, dolayısıyla benim için bu cep telefonunun pek bir önemi yok yani. Telefon burada duruyor falan. Hani işte banka falan kullanıyorum ya da işte sitelere girerken Authenticator falan. Gerçi bunda da var Authenticator da. Onu kullanıyorum. Yani bir de tabii işimizle alakalı numaramız var, bilmem neyimiz var. Ee, doğal olarak hani cep telefonunun benim için pek anlamı olmadığı için cep telefonu da en ucuzunu almam benim için yetiyor. Yani yok böyle bin S M S'miş, yedi yüz elli dakikaymış, ee, işte ne bileyim böyle bilmem kaç bilmem neymiş, gigabaytmış falan filan benim için çok önemli değil. Ee, doğal olarak benim gibi bir yaşamı olan bir insan için cep telefonunun pek bir önemi yok. Yani hayatının yüzde doksanını evde geçiren bir insan için. Ee, o yüzden e, ne yapayım ben telefonu? Telefon benim için süs yani, böyle duruyor burada. Ee, do-, yani tablet ondan bin kat daha önemli benim için. Fakat şöyle bir sorun var. Ben, bende faturalı olmayan, faturasız bir hat var. Ben bunu yaklaşık on yıla yakındır falan kullanıyorum. Bu hattın adı Türk Telekom Kral Tarife ve son iki yıl içerisinde inanılmaz şekilde fiyatı arttı. iki yıl değil pardon, son, son bir buçuk yılda falan. Korkunç bir şekilde, hızlı bir şekilde, rapid bir şekilde böyle fiyatı arttı falan. Ee, <coughs> faturalı hat neden kullanmıyorum? Çünkü benim bunlara ihtiyacım yoksa yedi yüz elli dakika, bin S M S bilmem ne. E, kimseyle konuşmuyorum, mesajlaşmıyorum bilmem ne. A-, ailem, annem, babam dışında falan. E, en fazla işte bir iki arkadaşımız vardı bundan bir sene öncesine kadar, onlarlaydı ama o da çok azdı. E, doğal olarak benim yani, e, bu paketlere bilmem nelere falan bunlara da ihtiyacım yok. E, yani benim düzenli olarak ayda, e, faturalı hatta yüz lira ödememe gerek yok. E, faturalı hat yüz liraymış. Demin gördüm internette, orada burada baktım. Şimdi bakalım yorumlarınıza da bakacağım. E, benim attığım tweet şöyle. Yani çünkü kendini bağlamış gibi oluyorsun. Son iki aydır, son altmış gündür, e, faturalı hattıma, şey faturasız hattıma hat yüklemedim mesela. Ailemle, e, WhatsApp'tan konuştum.
Ee, öyle yaptım yani. Ev internetinden görüştük falan. Yani gerek duymadım yani. Çünkü e, anlamı yok. Zaten altı ay sonra kapanıyormuş galiba. altı ay sonra bir iki ay daha veriyormuş. Yani ben senede iki kere falan hat alsam yeter. Yani benim için faturalı uygun. Senede iki kere evet hat alsam benim için yeterli. Ee, hani böyle işlerimin olacağı zamanlarda hani dışarıdan hani illaki telefonsal bir şeyler olacağı zaman falan. Onun dışında zaten aranabiliyoruz. Umarım e, Türk Telekom bu videoyu görüp de şey yapmaz yani. E, direkt böyle beni banlamaz. E, yok işte insanları galeyana mı getiriyorsun lan e, bilmem ne falan demez. E, faturasız hat dört gigabayt yüz kırk T L oldu. Korkunç pahalı. Takipçilerim dalga geçiyor. Faturalıya e, geçelim diye bu. E, bu tweet e, demin attım. Şimdi bakalım altında neler yazmışlar bakacağım. Benzersiz dört gigabayt paketiniz yüz kırk T L'ye yenilenmiştir. yüz kırk lira para verdim. dört gigabayta. Yurt içi her yöne yedi yüz elli dakika, her yöne bin S M S, dört gigabayt cepte internetinizi on dört sekiz iki bin yirmi üç saat yirmi sıfır altıya kadar kullanabilirsiniz diyor, tamam mı? on dört dediği üç gün oldu. Ee, bugün ayın on yedisi. Bakalım cevaplarınıza. Evet, Tebrizus abim, faturasız sasi, dakika bir gol bir. Kalitenin tek adresi Oğuz Sasi. Kaliteli yayıncılığın e, geldiği son nokta. Bu kim? Ork abim. Demiş ki yirmi, yirmi iki gigabayt internet üç bin dakika redli fırsat yirmi iki gigabayt paketini Vodafone T R'da doksan liraya kullanıyorum. E, ayrıca her ay Çark'tan bir sürü internet hediyesi de çıkıyor. O dört G için. Bende üç G var. Bir de Çark diye bir şey var. dört G'ye veriyorlar. Neden dört G'de üç G değil? E, yirmi gigabayt internet, çünkü dört G daha mı fazla internet harcıyor da onunla mı alakalı? Gerçi şeyden memnunum. Ben bu hattı alıyorum. Türk Telekom hemen bir gigabayt falan da bedava veriyor diyeceğim de memnunum, şimdi gülüyorsunuzdur belki. Ulan bir gigabayt ne, zaten dört veriyorlarmış, bir de beş gigabayt yani falan diye. Bilmiyorum öyle mi yani, dur bakayım buradan. Dur bakıyorum hemen bir dakika. beş mi aldım acaba? Normalde öyle oluyordu. Bu ay o da gelmedi. Herhalde iki ay almayınca vermediler galiba. Değerli müşterimiz, mobil hattınız için T L yüklemeniz başarıyla gerçekleşmiştir. Mevcut bakiyeniz yüz elli lira sıfır üç kuruştur. doksan üç otuz üç arayarak online işlem bilmem ne. E, liralarınız kısa süre içinde bitecektir. De cartta curtta zıtta pırta fırta fırta. Benzersiz bilmem ne bilmem nedir. Evet, bu sefer galiba hediye vermemişler. Ee, şimdi herhalde iyice gülüyorsunuz. Bir dakika bakayım. Şimdi açıyorum, programı açıyorum falan. Bakacağım burada acaba. Acaba kaç, kaç para var içinde, kaç şey var. yüz elli lira yüklemiştim. on lira sıfır üç kuruş kalmış şu an. Bilmiyorum geliyor mu şöyle küçük küçük. Bak on lira sıfır. bin S M S diyor. Kalan üç seksen beş G B diyor. Dün akşam yayın yaptım. Ulan on beş dakika yayın yaptım. yüz kırk beş megabayt harcamış. Ee, yedi yüz elli dakikada şey benzersiz dört gigabayt paketi yedi yüz elli dakika bonus diyor. Yani açıkçası gördüğünüz gibi aa, bir tane burada bir hediye kutusu var sağ üstte. Dur şimdi yorumlarınıza bakacağım.
Bu teklifler kaçmaz da avantajlı paketler. Mobilist paket e, diyor on gigabayt paketi diyor yüz altmış lira daha diyor herhalde diyor. Mobilist on beş gigabayt paketi beş gigabayt yüz kırk lira diyor. E benim kullandığımda dört gigabayt yirmi sekiz gün boyunca geçerli yurt içi beş G B cepten internet her yöne iki yüz elli dakika iki yüz elli S M S. E ben dört alıyorum yüz kırk veriyorum. Bunlar beş veriyor iki yüz elli dakika veriyor. Benim, benimki daha iyi. Benimki kaçtı? yedi yüz elli dakika. E ne anlamı var o zaman bu tarifeyle bu tarifenin? Herhalde bunda tarifeye de abone olmuyorsun. Nasıl oluyorsa. Neyse. Bakalım yorumlarınıza. Yani kafam çok karıştı yani. Herhalde Ork sende şey var. Orkun galiba e, faturalı var falan. Böyle cevaplar vereyim dedim Twitter'dan size bakalım yazdıklarınıza. Saso her sene bir telekom değişikliği yap faturalıya geç diyor. Tebriz abim tekrar. Batuhan Altunay demiş ki oha on sekiz G B yüz T L'ye alıyorum. Faturalı abi bu ne? Faturalı olduğu için öyle. Ee, abi Vodafone faturasızlar daha ucuz galiba. Ee, bir de üç aylık altı aylık paketler iyi oluyor. Evet bak H A J yazmış. Amon Ra'nın fedaisi abi sana üç aylık öneriyorum. yirmi beş G B internet bin dakika bin S M S iki yüz yirmi beş T L olması gerek. Ee, tamam da ben bunları kullanmıyorum. bin dakika bin S M S yirmi beş G B yani dışarıda pek yokum yani. Bunların hiçbirinin bana bir anlamı yok. Ee, o yüzden benim galiba yapacağım en iyi şey yılda iki kere bunu almak yani ve katlanmak. yüz kırk yüz kırk ya da artacak yüz elli iki yüz olacak yılda dört yüz liraya. E, hiç kullanmadığımız telefona böyle sırf hat var diye para vereceğiz yani. E, yüz üç liraya yirmi gigabayt bin dakika bilmem ne kullanıyorum. Türk Telekom Nazım. Herhalde sen de faturalısın. Faturalı olup olmadığınızı pek yazmamışsınız galiba ama e, Savadefe abim bu ne la demiş. Furkan faturalı kullanıyorum abi otuz gigabayt internet e, ve WhatsApp sınırsız bilmem ne e, falan filan S M S yüz elli veriyorum. bin dakika bin S M S diyor. Vodafone abi seni öpüyorlar demişsin. Furkan e, Mia Mia K A T I L sonun harfinde anladınız. yirmi üç dakika önce yazmış. Öpüyorlar e, falan. Turan Oviç e, Turanoviç bir. Geç Turkcell'e ağabey diyor. Geç Turkcell ağabey. Biri cevap vermiş ona aranızda. Dur bakayım, görünmedi şu an cevabı. S Z A S Z'ye on gigabayt altmış lira ödüyorum ben. Faturalı herhalde sende. Bunu yazmamışsınız hep. Nasıl oluyor bu iş anlamadım. Yok artık bu fiyat ne abi? Sınırsız Wi-Fi bu fiyata. Baran Yeşilmen. E, Rashford demiş ki o sırada bu paketi yüz iki liraya kullanan ben. Bu ne? Redli müşteri yirmi beş Ultra. iki yüz kırk dört kırk dokuz. Abonelik fiyatı diyor on yedi sıfır şey yirmi beş gigabayt dört buçuk G internet. Bende üç G var. üç bin dakika her yöne konuşma. iki yüz elli lira.
Valla hayatta almayacağım bir şey. Aynısını Vodafone da yapıyor. A K zorla faturalıya geçtim demiş. Kıkı Getson yirmi üç dakika önce. Faturalı e, daha iyi olmaz mı senin için? Evet az kullanıyorsun ama bir sene boyunca aynı parayı veriyorsun. Aynı para ama gereksiz para bana göre. Yani çünkü oturuyorum burada ve burada habire böyle ayda yüz lira, yüz lira, yüz lira, yüz lira, yüz lira, yılda bin iki yüz, bin beş yüz lira buna böyle para vermektense dört yüz lira ver-, vermiş olurum. En azından hattımız olur yani. Abi müşteri hizmetlerine blöf e, yapmazsan böyle fiyatlar ödersin. Bunların anladığı bu demiş Eray. E, üç baç kinit. Ekranı gösteremediğim için e, şeylerinizi de söylüyorum. E, tweetlerinizi falan söylüyorum. Bu videoyu gördükten sonra silerseniz e, Türk Telekom dava mava açar bir şey böyle şeyler dediniz diye kalkıp bana patlamasın yani. Yani onu da söylemiş olayım da. Bana kızmayın yani. Yazdıklarınızdan sorumlusunuz ona göre. Turkcell'de sekiz sonra beni kalkıp dava etmesinler yani. Milleti işte e, kin ve bilmem neye bilmem neden falan filan bir de biz burada uğraşmayalım yani. Ben burada şeyi eleştiriyorum çünkü yazmışım burada kocaman yazıyor. Faturasız hattım var dört gigabayt yüz kırk lira oldu korkunç pahalı takipçilerim dalga geçiyor faturalıya geçelim diye mi bu demişim. Aşağıda da yazmış bir tanesi faturalıya e, geçtim zorla diyor. Turkcell'de çünkü ben de onu düşündüm sonra dedim ki olmaz öyle de çok daha anlamsız geliyor benim gibi bir insana yani. Turkcell'de sekiz G B yüz kırklı yani Turkcell'den daha uygun diye geçilen Telekom nasıl daha pahalı ve daha az kotalı olabiliyor akıl almıyor demişsin. Kim demiş bunda? Kap şunu demiş. Steril semptom yirmi beş dakika önce söylemiş. Ee, evet durumlar bunlar. Şu anda gördüğüm tweetler bunlar. Bundan sonra böyle videolar da size çekeceğim. Ondan bundan diye böyle oynatma listesine yazarım. Oraya öyle ondan bundan konuşuyoruz işte. Ee, atacağınız tweetlerde dikkat edin. Beni de zor durumda bırakmamak için şirketler hakkında olumsuz şeyler yazmayın. Yoksa şirketler bana ulaşıyor. Diyorlar ki insanları galeyana getiriyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Benim başım yanıyor. E, benim başım yanarsa da sizin başınız yanıyor. O yüzden e, yazdığınız şeylere, şirketlere, kişilere, kurumlara, bilmem nelere falan lütfen e, şey yapın. Bunun da kaydı burada dursun, söylemiş olayım. Yarın öbür gün bir şey gelirse başımıza hani söylemiş oluruz. Ne yapalım? Tweet mi atmayalım yani? Ee, ne yapalım? Mesajları mı kapatalım? Mesajları kapatıyorum. Şirket e, özel mesajını kapatıyor. Özelden de ulaşamıyoruz. Bir şey yapamıyoruz. Ee, böyle bir gariplikler oluyor. O yüzden yaşasın Türk Telekom faturasız e, yüz kırk lira kral tarif ediyorum ve devam ediyorum. Ee, beş ayda bir, beş ayda bir alıyorum. Hattımın da kapanmaması için beş ayda bir alıyorum. Senede üç kere almış oluyorum yani. beş on iki aylık daha alırım. Öyle öyle ne yapayım öyle alalım. Evet pahalıya geliyor ama öyle alalım yani. Hadi bay bay. Lo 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 lo.